Merhaba sevgili öğrenciler. Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzunluk ölçme. Hazırsanız konumuzu öğrenmeye başlayalım. Uzunlukları ölçmeye yarayan ölçü birimlerine uzunluk ölçüleri denir. Uzunluk ölçülerini öğreneceğiz sevgili öğrenciler. Ancak biz uzunluk ölçülerini ikiye ayıracağız. Birincisi standart olmayan uzunluk ölçme birimleri, ikincisi ise standart uzunluk ölçme birimleri. Standart olmayan uzunluk ölçme birimlerini birinci sınıftan hatırlayacaksınızdır. Ancak bunu kısa bir şekilde tekrar edeceğiz. Eğer daha ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız birinci sınıf uzunluk ölçüleri videosunu izleyebilirsiniz. Standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinin görsellerine şuradan bir bakalım. Bir el görüyorsunuz, yürüyen bir çocuk, kollarını açmış bir çocuk, ayakkabı ve işaret parmağını kaldırmış bir el. Acaba bunlar bize ne ifade edecek? Standart uzunluk ölçme birimlerinde ise kullanılan aletleri görüyorsunuz. Daha önceden buradaki aletleri gördüğünüze eminim. Bir ya da birkaçını görmüşsünüzdür. Mezura, metre, cetvel ya da kırık bir şekilde duran bir metre daha görüyorsunuz. Şimdi bütün bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. İlk olarak standart olmayan uzunluk ölçme birimlerini inceleyeceğiz. Standart olmayan, yani kişiden kişiye değişebilen, herkeste farklı olan uzunluk ölçme birimleridir bunlar. Standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinde biz vücudumuzdaki organlardan faydalanırız. Parmağımızdan, karışımızdan, adımımızdan ya da kollarımızı açtığımızda iki elimizin arasında kalan mesafeden faydalanırız. İlk olarak parmağa bakalım. Parmak dediğimiz zaman bakın işaret parmağımızı çıkardık. Bu işaret parmağımızda şuradaki gördüğünüz mesafeyi kullanarak yaptığımız ölçümdür. Nasıl yapacağız bu ölçümü peki? Örneğin ben bir kalemi getirdim. Bu kalemin uzunluğunu parmakla ölçmek istiyorum. Bize zaten dedi ki kalemin uzunluğunu parmakla ölçün. İşaret parmağımızı kullanacağız. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek ki benim bu gördüğünüz kalemim on parmak uzunluğunda. on parmaktır diyorum. Parmakla ölçtük. Şimdi gelelim ikinci ölçme birimimize. Karış. Yani elimizi kullanacağız. Elimizin karışını kullanacağız. Elimizi tam açtığımızda baş parmağımız ile serçe parmağımız arasında kalan boşluk ile yaptığımız ölçümdür. Ne dedik? Elimizi tam açacağız. Şu şekilde açacağız. Baş parmağımız ile Serçe parmağımızın arasında kalan boşluk ile ölçüm yapacağız. Bakın şu aradaki boşluğu görüyor musunuz? İşte bununla bir ölçüm yapacağız. Kitabın uzunluğunu karışla ölçümde de hemen kitabımı alıyorum. Kitabımı koydum. Kitabımın uzunluğunu, şurada görmüş olduğunuz uzunluğu karışım ile ölçeceğim. Bir karış yaptı. Bir. Diğerine bakıyorum. Bir karışımı geçeceği için şu şekilde yaptım bakın. Yarım karış da buradan geldi. Tam karışımı açamadım. Yarım karış. Demek ki bir buçuk. Bir buçuk karıştır bu kitabın uzunluğu diyebilirim. O zaman ne yaptık? Parmakla ölçtük, karışla ölçtük. Parmak işaret parmağımızla yan yana koyduğumuz, karış ise elimizi tam açtığımızda baş parmağımızla serçe parmağımız arasındaki kalan ölçümdür. Peki devam edelim standart olmayan uzunluk ölçme birimlerine. Üçüncü olarak kulaç. Kulaç ise kollarımızı iki yana açarak yaptığımız ölçümdür. Bakın çocuğumuz kollarını açtı. En uç mesafede kalan şu aradaki boşluk bizim ölçüm yapacağımız alandır. Biz kulaçla daha büyük olan mesafeleri ölçeriz değil mi çocuklar? Mesela sınıfımızın tahtasını kulaçla ölçebiliriz. Kollarımızı bu şekilde açarız. Kaç kulaç olduğunu hesaplayabiliriz. Ya da evimizin duvarını biz kulaçla ölçebiliriz. Kollarımızı yan yana açıp kaç kulaç geldiğini hesaplayabiliriz. Dördüncü bizim ölçme birimimiz ise adım. Biz yürürken sürekli olarak adım atıyoruz değil mi? bir, iki, üç sürekli aslında adım hareketini yapıyoruz. İşte biz bu adımı ölçme birimi olarak da kullanabiliyoruz. Yürürken adım attığımızda iki ayağımızın arasında kalan boşluğu kullanarak yaptığımız ölçümdür. Bakın çocuğumuz adımını attı. Şurada bir mesafe kaldı. Bir de şurada diyelim. Şu aradaki mesafe bizim ölçüm yaptığımız alandır. Sürekli bu ayağını bunun yanına koyacak, tekrar atacak, tekrar atacak. Kaç adım olduğunu ölçebiliriz. Peki adımla nerelere ölçebiliriz? Örneğin bahçemizin çevresini adımlayabiliriz. Yürürüz, kaç adım olduğunu sayarız. Deriz ki bizim bahçemiz on iki adımdır deriz. Ya da evimizle okulumuzun arasındaki mesafe. Ölçmek istedik, adımla ölçeceğiz. Evden çıktığımız gibi başlarız. bir, iki, üç sürekli olarak yürüme yaparız. Okulun kapısına kadar kaç adım geldiğini sayabiliriz. Beşinci olarak ise ayak. Ayakta ise yürüme şeklimiz birazcık değişecek gibi. Ayakta ayağımızın mesafesini ölçeriz. Ayaklarımızı bitiştirip aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yürüyerek yaptığımız ölçümdür. Biz bu şekilde yürümeyiz. Nasıl yürüyeceğiz ayakla ölçüm yaparken? Ayağımızı şöyle düşünelim. Ayağımızı böyle attım.
Hemen diğer ayağımı hiç boşluk kalmayacak şekilde böyle attım. Sürekli olarak hiç boşluk kalmayacak şekilde şöyle koyduğum zaman ayakla ölçüm yapmış olurum ve kaç ayak olduğunu hesaplayabilirim. Standart olmayan uzunluk ölçme birimlerimiz bunlardı. Parmak, karış, kulaç, adım ve ayak. Şimdi sevgili öğrenciler, bunlarla ilgili düşünmenizi istiyorum. Düşünelim. Standart olmayan ölçme araçları vücudumuzu kullanarak yaptığımız ölçümdür. Peki herkesin el, kulaç veya ayağının uzunluğu aynı mıdır acaba? Hayır, değildir. Benim parmak mesafemle babamın parmak mesafesi aynı değildir. Ya da benim karışımla kardeşimin karışı aynı değildir. Benim karışım daha büyüktür. Kardeşimin karışı ise daha küçüktür. Adımımız da aynı değildir. Ben büyük adımlarla yürürüm ama benim küçük kardeşim daha küçük adımlarla yürür. O yüzden standart olmayan demişiz. Yani standart olmayan demek birbiriyle aynı olmayan ölçüm yapmak demektir. Biz bu beş tane uzunluk ölçme yöntemini kullandığımız zaman herkesten farklı çıkacaktır sonuçlarımız. Peki diğer bir soruyu düşünelim. Kim tarafından ölçülürse ölçülsün aynı sonucu alabileceğimiz ölçme yöntemi var mıdır? Şimdi düşündük. Kulaçta, parmakta, karışta farklı farklı ölçümler yaparız. Her birimizin çünkü adımı kulacı farklı demiştik. Sürekli olarak sonuçlarımız farklı çıkacak ve bu sonuçlar doğru değildir. Kişiden kişiye değişir. Ancak aynı sonucu alabileceğimiz ölçme yöntemleri de vardır. Biz bunlar için bazı aletleri kullanırız. Haydi şimdi gelin bunları öğrenelim. Standart uzunluk ölçme birimlerine bakalım. İlk olarak mezura var. Mezurayı daha önce gördünüz mü? Bilmiyorum ama görmediyseniz ben size hemen şurada göstereyim. Evet, mezuramız burada. Mezurayı görüyorsunuz, üstünde sayılarımız var. Bu şekilde bir mezuram var. Bu mezurayı terziler genellikle kullanıyorlar. Peki size şöyle bir soru sorayım. Şurada gördüğümüz terzimiz sanırım kolun ölçüsünü alıyor. Gittik. Bu terzi bizim kol uzunluğumuzu ölçtü. Daha sonra başka bir terziye gittik. Başka bir terzi de yine aynı şekilde mezura kullanarak bizim kolumuzun ölçüsünü aldı. Sonuçlar aynı mı çıkar yoksa farklı mı çıkar düşünelim. Sonuçlar tabii ki de birbirinin aynısı çıkar. Çünkü iki terzi de mezura kullanmıştır. Bu gördüğümüz standart uzunluk ölçme birimi olan, ölçme aleti olan mezura kim tarafından kullanılırsa kullanılsın sonucumuz her zaman için aynı olacaktır. İkinci olarak bakalım şerit metre. Şerit metreyi görüyorsunuz. Ben de size göstereyim şerit metreyi. Şurada Şuradan çektiğimiz zaman içinden uzunluklar çıkıyor. Bu şerit metreyle de genellikle evimizin, penceremizin, kapımızın ya da farklı şeylerin ölçülerini alabiliriz. Uzattığımız zaman görüyorsunuz yine üzerinde tıpkı mezurada olduğu gibi sayılarımız var. Gördüğümüz kadın pencerenin ölçüsünü alıyor. Bu pencerenin ölçüsüne şimdi perde diktirecekmiş olarak düşünelim. Pencerenin mesafesini ölçtü. Daha sonra ise perdeciye bu pencerenin ölçüsünü verdi. Gelecek olan perde büyük ihtimalle doğru dikilmiş olacaktır. Çünkü aynı metre, aynı ölçme yöntemini perdeci de kullanacağı için birbiriyle uyumlu olacaktır şeklinde düşünebiliriz. Üçüncü olarak kırık metreye bakalım. Kırık metre ise elimde bulunmuyor. Uzun olan metrelerin katlanabilir halidir. Yani bu katlanabilen bir metredir. Aynı şekilde yine üzerinde sayılarımız vardır. Cetvele bakalım. Büyük ihtimal sizin elinizde cetvel bulunmaktadır. Genelde biz öğretmenler olarak öğrencilere aldırırız. Ancak benim elimde olmadığı için size gösteremiyorum. Eğer elinizde varsa cetveli inceleyebilirsiniz. Şimdi gelin bu standart uzunluk ölçme birimi olan mezura, şerit metre, kırık metre ve cetveli inceleyelim. Bu üzerindeki sayıları iyice öğrenelim. Bunlar bize neler ifade ediyor bakalım. Uzunlukları ölçmek için kullandığımız standart ölçme birimi metredir. Biz metre şeklinde ifade ederiz uzunlukları. Metre kısaca M ile gösterilebilir. Peki bir metrenin uzunluğu ne kadardır acaba? Hemen şuradan mezuramdan size göstermek istiyorum. Bir metre dediğimizin uzunluğu ne kadardır? Şuradan başlayalım. Bakın üzerindeki sayılardan gidiyorum. İlerledik şu kadar. Bakın. Bir metre dediğimiz ölçü şudur. Şuradan görüyorsunuz. Şu uzunluk bizim bir metremizdir. Bir metrenin uzunluğu budur. Peki ölçeceğimiz nesne bir metreden kısaysa, yani şu gördüğümüz uzunluktan, şu gördüğümüz uzunluktan kısaysa ne yapacağız? Örneğin ben şu kalemimin kapağını ölçmek istiyorum. E, bir metreden çok çok kısa bir uzunluk bu. Ya da kağıdımı ölçmek istiyorum. Bu gördüğümüz kağıdım bir metreden daha kısa. O zaman ne yapacağım? İşte o zaman ise şu gördüğümüz aradaki sayıları kullanacağım. Bu sayılarımız ise bizim santimetredir. Bakın santimetre, bir santimetre şu kadardır.
Bakın biri şurada bir santimetre, iki santimetre, üç santimetre, dört santimetre. Her bir gördüğümüz şuradaki sayılar bize bir santimetreyi ifade eder. Metreden kısa olan uzunlukları biz santimetre ile ölçeriz. Santimetrenin kısaca gösterimi ise C M şeklindedir. bir santimetrenin uzunluğu ne kadardır dedi. Bunu biraz önce de gösterdik. Hemen size bir santimetrenin uzunluğunu göstermek istiyorum. bir santimetrenin uzunluğu bakın şuradaki gibidir. bir, iki, bir santimetrenin uzunluğu şu kadardır. Şimdi şöyle bir bilgimiz var. yüz santimetre bir metredir. Yani görmüş olduğumuz şuradaki sayılardan, şu kadar ölçü biriminden, yani bir santimetreden yüz tanesi bir araya geldiği zaman, yüze kadar gittiğimiz zaman, bakın gidiyoruz doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz, yüz. yüze geldiğimiz zaman, yani yüz santimetre olduğu zaman bir metre oluşmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bir metre bu kadardır. bir santimetre ise şu kadardır. yüz tane santimetre bir araya geldiği zaman ise bir metre oluşur. O zaman metre mi, santimetre mi? Şimdi düşünelim. Metrenin boyutunu öğrendik, santimetrenin boyutunu öğrendik. Biraz daha uzun olanlarda metreyi kullanıyoruz. Metreden boyutu daha küçük olanlarda ise santimetreyi kullanıyoruz. Evimizi ölçerken, evimizin uzunluğunu ölçerken sizce metre mi kullanırız yoksa santimetre mi kullanırız düşündük. Tabii ki de metre kullanırız. Evimizin uzunluğu, boyutu santimetreden çok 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 fazladır. O yüzden biz burada metre kullanırız diyoruz. Televizyonun boyutunu ölçeceğim. Televizyonu ölçerken metre mi kullanırız, santimetre mi kullanırız diye düşündük. Televizyonu ölçerken biz genellikle santimetreyi kullanırız. Santimetre diyorum. Buzdolabının boyunu ölçeceğim. Buzdolabımızın boyutu bakın ne kadar yüksektir. Biz buzdolabını ölçerken metreyi kullanırız. Metre diyorum. Peki kitabımızın boyunu ölçerken metre mi kullanırız yoksa santimetre mi kullanırız? Tabii ki santimetre kullanırız. Çünkü kitabımızın boyutu metreden kısadır. O yüzden biz burada santimetre kullanırız. Ağacımızın yüksekliğine bakalım. Ağacımızın yüksekliğini kullanırken ağaç çok uzundur. Santimetreyi kullanmak bizim için çok uğraştırıcı olacaktır. O yüzden biz burada metre ile ölçüm yaparız.
Peki duvar saatimizi ölçerken neyi kullanırız? Duvar saatimizin boyutu metreden daha kısa olduğu için, biraz önce size gösterdiğim o uzunluktan daha kısa olduğu için biz burada santimetre kullanırız. Haydi şimdi ölçüm yapalım. İstersek mezurayı kullanırız, dersek de şurada gördüğümüz olan şerit metreyi kullanabiliriz. İkisinde de ölçüm yaptığımızda aynı sonuca ulaşacağız. Çünkü bunlar standart ölçü birimleridir. Kim ölçerse ölçsün, hangisini kullanırsak kullanalım aynı sonuca ulaşacağız. Kitabımıza bakalım. Önce kitabımızı ölçmemizi istedi. Kitabımızın ölçüsünü biz santimetre ile ölçeceğiz. Çünkü kitabımız bir metreden daha kısadır. Ölçüyorum. Hemen başlangıcına koydum. Bitişine doğru uzatıyorum. Ne kadar geldi sonuna baktığım zaman? Bakın yirmi yedi santimetre. yirmi yedi santimetre benim kitabımın ölçüsü. Hemen yazalım. yirmi yedi santimetre. Şimdi bir metreden kısa değil mi? Çünkü bir metre olması için yüz santimetre olması lazımdı. Kitabımın ölçüsü yüz santimetreden küçük. yüz santimetre bir metre demekti. Çerçevemizi ölçmemizi istedi. Hemen çerçevemizi de ölçelim. Bu sefer şöyle dikey koyalım. Elime alıyorum mezuramı. En yukarısından tuttum. Aşağıya kadar baktım. Benim çerçevemin ölçüsü yirmi santimetre oldu. yirmi santimetre diyorum. Şuraya yazalım. yirmi santimetre. Şimdi neyi ölçeceğiz? Silgimizi ölçeceğiz. O zaman hemen silgimi aldım. Silgimi ölçelim bakalım kaç santimetre. Baştan tuttum. Şöyle gidelim. Hop. Bakın nereye geldi? dört santimetre. Silgim tam dört santimetredir. dört santimetre. Tabağımızı ölçelim hadi. Tabağım gelsin. Tabağımızın boyutuna bakalım. Yine şuradan başladım. Şuradan ölçtüm. yirmi üç santimetre çıktı. Peki sevgili öğrenciler, ben mezuramın başında tutmadım diyelim. Burada bir değişiklik yapalım. Mezuramın bir santimetresinden başlamadım. Şöyle direkt şu şekilde ölçmek istiyorum. Şöyle yapalım. yirmi üçten başladım. Sonum ise kırk altı oldu. Bu şekilde nasıl hesaplayabilirim? Aradaki ölçüyü bulmam lazım. Başlangıcım yirmi üç, bitişim kırk altı. O zaman aradaki mesafeyi bulmam lazım. Şu kısmı bulmam lazım. Yani kırk altıdan yirmi üçü çıkararak da tabağımın uzunluğunu bulabilirim. O şekilde yapalım. Ne demiştik? Bitişim kırk altı.
Bu sefer işlemli yapalım. kırk altı, başlangıcım yirmi üç. Çıkaralım o zaman aradaki mesafeyi bulmak için. altıdan üç çıktı, üç kaldı, dörtten iki çıktı, iki kaldı. yirmi üç santimetre. Demek ki benim tabağımın uzunluğu yirmi üç santimetreymiş. Kalem için de aynısını yapalım. Hemen bir kalem alıyorum. Mezuram bana başlangıçtan vermedi. Şöyle gözümü kapadım. Şöyle tuttum. Hı. Şöyle olsun. elli beş başlangıcım, yetmiş bitişim. Şu aradaki mesafeyi bulmam lazım. elli beş ve yetmiş arasını bulmak istiyorum. O uzunluk bana kalemimin uzunluğunu verecek. O zaman nasıl yaparım? yetmişten elli beşi çıkarır, aradaki mesafeyi bulurum. O zaman çıkaralım. yetmişten elli beşi çıkarıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz. Bir onluk aldık on. Şurası da altı oldu. ondan beş çıktı. beş kaldı. altıdan beş çıktı. bir kaldı. Demek ki benim kalemimin uzunluğu on beş santimetredir. Evet, o zaman neyi öğrendik bu yaptıklarımızdan? Ölçüm yaparken bize metrenin başından da başlayabilir. Birden başlayıp ilerleyebilir. O zaman direkt sonuna bakarız. bir ve yirmi üç arası. Direkt mesafeyi buluruz. Ancak bize eğer ki birden başlamadıysa, eğer şöyle bir aralık verdiyse en sonda verilen santimetreden başlangıçta verilen santimetreyi çıkararak bulabiliriz. Sevgili öğrenciler, şimdi ise sıra sizde. Ölçümü nasıl yapacağımızı öğrendik. Standart olmayan ve standart olan ölçme birimlerimiz vardı bizim. Standart olmayanlar nelerdi? Parmak, karış, kulaç, adım ve ayak. Bir de standart olan ölçme aletlerimiz vardı. Bunu ise size soruyorum. Standart olan ölçme aletleri nelerdir? Aşağıya yorum olarak cevabınızı bekliyorum. Bugünkü dersimizde uzunluk ölçmeyi öğrendik ve dersimizi burada sonlandırıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.